Buradan da salondan geçerek üst kata çıkalım. Evet, burası da evimizin üst katı. Hem alt katta iki oda var hem de üst katta iki tane oda var. Burada da tuvalet banyomuz var. İsterseniz buradan başlayalım. Şu şekilde tuvaletimizi ve banyomuzu gösterelim. Yani banyoların süzgeçlerine kadar hepsini değiştirdik bu evde. Buradan ilk odamızı gösterelim şu şekilde. Diğer bir odamız bu tarafta. Buradan mahalleyi zaten görebilirsiniz. Üst katın küçük bir salonu burası. Burada iki oda var, aşağıda iki oda var. Bizim için önemli olan şey evlerin masraf çıkarmaması. O yüzden kullandığımız malzemelerin kalitesi bizim için çok önemli. Bu malzemelerin toplu bir şekilde alınması, toplu bir şekilde evlerin tadilatlarında kullanılması ve önümüzdeki zamanlarda masraf çıkarmaması bizim ilk hedefimiz. Bu şekilde buraya da bugün kiracımız yerleşecek. Yine başka bir evimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.